8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Demokrat Parti İl Başkanlığı'nda düzenlenen basın toplantısında önce İl Başkanı İlhan Erdinç, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne ilişkin açıklamasını yaptı. Demokrat Parti İl Başkanı Erdinç, nüfusun yarısını oluşturan kadınlarımızın kanun önünde erkeklerle eşit olduğunun belirtilmesine rağmen kadınlarımıza toplumda hak ettikleri koşullar sağlanamamıştır. Kadınlarımızın 150 yıl önce haksızlığa, eşitsizliğe, kadına şiddete ve ayrımcı uygulamalara karşı dik duran, başını kaldıran kadınların mücadelesini selamlıyoruz, dedi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle Demokrat Parti İl Kadın Kolları Başkanı Işın Gümüşyay'da düzenlenen toplantıda yaptığı açıklamada, bizim size, sizlerin birbirinize, partimizin hepimize, ülkemizin kadınlara ihtiyacı var. Aslında ülkemizde kadın hakları adına yasal sınırlar içinde hapsolmuş bir kadın sorunu yok. Bizdeki sorun ataerkil düzenden, üretim ilişkilerinden, dinsel öğretilerden, eğitimsizlikten, sosyal ve ekonomik kısıtlamalardan ortaya çıkmakta. Bunun için yapılacak öncelikle ise toplum bilincini kazandırmak ve bu haklarını sonuna kadar kullanmak isteyen bireyleri çoğaltmak. Eşitlik ilkesini kavramış, demokrasiyi içine sindirmiş, eşit yurttaş, eşit birey bilincine sahip yeni bir kamuoyu yaratmaya ihtiyaç vardır. Bunun da tek yolu eğitimdir, dedi.